Paratic Gün Arası Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün önemli gündem maddeleri şunlar. Altın ve değerli madenler yükselişini sürdürüyor. Son üç ayda neler oldu? iki bin yirmi üçte değerli madenlerle ilgili neler olacak sorularını yanıtlayacağız. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği tarafından Aralık ayı sanayi kapasite raporu verileri açıklandı. Detaylarına bakacağız. Kurun stabil kalıp enflasyonun yüzde altmış beşlerde olduğu bir ortamda kur korumalı mevduat cazibesini giderek yitiriyor. Kur korumalı mevduatın sonuna mı geldik sorusunun yanıtını arayacağız. Zincir marketlerde fiyat sabitleme ve fiyat indirimi kampanyası büyüyor. Son gelişmeler neler yakından bakacağız. Hazırsanız gündemi incelemeye başlayalım. Altın dünkü yükselişiyle dikkat çekti diyebiliriz. Gram altın bin iki yüz lira sınırına kadar yükseldi ve yatırımcının beklentisini karşıladı. Son üç ayda dokuz yüz elli beş seviyelerinden kademeli olarak bin yüz seviyesine kadar çıktı. Birçok analist altındaki yükselişin Avrupa'daki resesyon ve enflasyon kaygılarıyla artacağını kaydediyor. iki bin yirmi üçün altın önderliğinde değerli madenlerin yılı olacağı söylenenler arasında yer alıyor. Dün hem ons hem de gram bazında güçlü yükseliş kaydeden altın piyasasına kazançlar artmaya başladı. Altınla ilgili pozitiflik sürmeye devam ediyor. Burada asıl konu ise Fed'in faiz artırımlarına son verip vermeyeceği konusu. Fed faiz artırımına son verdikten sonra faizi ne kadar sabit tutacağı ve piyasayı ne kadar soğutacağı da merak konusu olmaya devam ediyor. Eğer faizi sabit tutma evresini iki bin yirmi üç boyunca devam ettirirse başta Amerika olmak üzere Avrupa ve bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde ciddi bir resesyon ve işsizlik baş gösterebilir. Amerika faiz artırımını keser veya faiz artırımını bitiriyorum derse altın fiyatları yükselişinde hız kazanacaktır. Analistler bu durumu altın ve değerli madenlerle ilgili değer kazanacağını söylüyorlar. Dün açıklanan Fed toplantı tutanaklarında Fed yetkililerinin enflasyonu yüzde iki hedefine geri döndürme konusundaki güçlü taahhütlerini yineledikleri kaydedildi. Faiz artışlarındaki yavaşlamanın komitenin fiyat istikrarı hedefine ulaşma kararlılığında herhangi bir zayıflama göstergesi olmadığını açıkça iletilmesinin önemi vurgulanan tutanaklarda hiçbir üye federal fon oranı hedef aralığını iki bin yirmi üçte düşürmeye başlamanın uygun olacağını öngörmedi değerlendirmesinde bulunuldu. Fed faiz aracına göre yüzde yetmiş ihtimalle Şubat'ta yirmi beş baz puan faiz artırımı yapılması beklenirken elli baz puanlık faiz artırımı ihtimali de yüzde otuz olasılıkla fiyatlanıyor. Analistler yirmi beş baz puanlık beklentinin piyasalara çok da etki etmeyeceğini düşünüyor. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim ki altın belirsizlik ve korku dönemlerinde tek güvenilir limandır. Gümüş piyasasında ise dünkü işlemlerden önce yükselişin ardından sert bir düşüş gerçekleşti. Ons bin sekiz yüz altmış beş dolara kadar yükseldikten sonra sakin seyretmeye başladı. bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyelerinden gevşeyen kıymetli maden günün kapanışını bin sekiz yüz elli beş nokta kırk üç dolardan gerçekleştirdi.
Gram altın ise dünkü işlemlerde bin yüz yirmi dört liraya kadar yükseldi. Kapanışını ise bin yüz on sekiz nokta seksen beş liradan gerçekleştirdi. Sabah dokuz yirmi sularında yatay bir seyirle bin yüz on yedi nokta seksen yedi lirada seyretti. Gümüş fiyatları dün yirmi dört nokta altmış üç dolara kadar yükseldikten sonra sert bir geri çekilme yaşandı. yirmi üç nokta yetmiş beş dolara kadar gerileyen gümüş madeni günün kapanışını yirmi üç nokta doksan üç dolardan gerçekleştirdi. Bu sabah dokuz yirmi beş sularında yüzde sıfır nokta sıfır beş oranında yükselişle yirmi üç nokta doksan sekiz dolarda seyretti. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin Aralık iki bin yirmi ikide onayladığı sanayi kapasite raporu sayısı açıklandı. yüzde sekiz buçuk artarak beş bin otuz dokuza çıktı. iki bin yirmi ikide onaylanan sanayi kapasite raporu sayısı ise iki bin yirmi bire kıyasla yüzde beş nokta üç artarak elli beş bin yüz bire yükseldi. En çok kapasite raporu düzenlenen ilk üç il bin yüz on bir raporla İstanbul, üç yüz kırk dört raporla Ankara, üç yüz kırk üç raporla İzmir olarak belirlendi. Toplam çalışan sayısı da Aralık'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde sekiz nokta altı artışla üç milyon sekiz yüz yetmiş bin yedi yüz elli beş olarak hesaplandı. Gelelim kur korumalı mevduatın durumuna. Özellikle geçtiğimiz yıl dolar kurunda ani yükseliş olunca Aralık iki bin yirmi birde kur korumalı mevduat ürünü ortaya çıkarılmıştı. Ve kurlardaki artış hızı da bu yaratıcı ürün sayesinde birçok noktada kontrol altına alınmıştı. Zira pek çok kişi piyasada dolar almak yerine o halde T L'de kalayım, madem dövizdeki artış kadar hazine garantisinde bana kur farkı ödeniyor, döviz almak yerine kur korumalı mevduat yaparım düşüncesiyle bu tarafa yönelmişti. Bu sayede de kendi birikimlerinde bir kur kaynaklı kayıp yaşanmasının önüne geçtiler. Öyle ki şu anda iki milyonun üzerinde hesap sahibi kur korumalı mevduat ürününe geçiş yapmış durumda ve toplam birikim Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun son verilerine göre de katılma hesaplarına biriken tutar bir trilyon dört yüz yetmiş dört milyar dört yüz kırk bir milyon T L'ye çıkmış durumda. Neredeyse seksen milyar dolara yakın bir büyüklükten bahsediyoruz. Bu paranın ekonomide önümüzdeki dönem yaratması muhtemel riskleri de ve tahribat düşünmek gerekiyor. Şimdilerde dövizin yatay seyri kur korumalı mevduata devam etme konusunda tereddütü ve yenilemelerde tasarruf sahiplerinin başka alternatiflere yönelmesinde yani çıkışları hızlandırmış durumda. Kur korumalı mevduat başlangıçta dolar mevduatının çözülmesi için yapılmış olsa da T L mevduat müşterilerinde kur artışından kendisini korumak adına kur korumalı mevduata geçiş yapmış olan kişiler sene boyunca kur artışına bağlı olarak kazanç elde etmiş oldular. Ancak özellikle Ağustos başına itibaren kurun hareketinin neredeyse on sekiz elli on sekiz seksen seviyelerine sıkışmış olmasıyla kur korumalı mevduata yeni girişler için de iştahı kesti. Zira alınan getiri Merkez Bankası politika faiz oranı artı üç puan olduğu için sadece yüzde on üç nokta ellilerdeki faiz tatmin edici olmadığı gibi yirmi dört Kasım'da Merkez Bankası faiz indirimini bir nokta elli puan daha yapması durumunda yüzde dokuz olarak tek haneye faiz çekildiği zaman dokuz artı üç yüzde on iki faiz kazanmak kurun stabil kalıp enflasyonun da yüzde seksen beşlerde olduğu bir durumda cazibesini tümden yitirmiş görünüyor. Kur korumalı mevduatta önümüzdeki yıl seçim döneminde düşünecek olursak vade sonu olarak iki bin yirmi üç Haziran'da düşünmek gerekebilir.
Evet, bir diğer konu zincir marketlerdeki fiyat indirimine de göz atalım. Zincir marketlerdeki fiyat indirimine Carrefour'da da katıldı. Daha önce de Migros Ocak'ta binlerce üründe fiyat sabitleme ve indirim kampanyası başlatırken Şok Marketler de Ocak ayında bin üründe fiyatlarını sabitlediğini açıklamıştı. Carrefour'da Ocak ayında gıda ve gıda dışı ürün kategorilerinde yirmi bin üründe yüzde yirmiden yüzde kırka varan indirimler uygulayacak. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati geçen günlerde yaptığı açıklamada piyasadaki mevcut fiyatların artık içselleştirildiğini ve bunun üzerinde gelecek fiyat artışlarının artık makul kabul edilmeyeceğini belirterek gıda parakendecileriyle görüştüğünü bildirmişti. Gerek ulusal gerekse yerel marketlere fiyatların belli bir süre artırılmaması ve sabitlenmesi noktasında çağrıda bulunan Nebati, biz her türlü katkıyı sağlamaya hazırız ifadesini kullandı. Nebati'nin konuşmasının ardından İstanbul Ticaret Odası Perakende Komitesi Başkanı ve Happy Center C E O'su Yavuz Altın, zincir marketler olarak fiyatlarda indirime gittiklerini belirterek Happy Center marketlerde gıda ve gıda dışı ürünlerin her geçen gün devam ettiği indirimlerinin olacağını belirtti. Yeni yılla birlikte gıda ve gıda dışı ürünlerde etiket fiyatlarında yüzde on ile yüzde yirmi arasında indirim uygulayacaklarını söyledi. Et ve süt ürünlerinde ise arza bağlı olarak ilerleyen süreçte indirim yapabiliriz. Enflasyonist etki azaldıkça başta gıda olmak üzere bütün ürünlere bu indirimleri yansıtmak istiyoruz ifadelerini kullandı. Migros Ocak ayı boyunca en temel ihtiyaç ürünlerini içeren ürünlerde sürekli indirim yapacak. Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un kısa süre önce ulusal zincir marketlerin üst yöneticileriyle görüştüğü toplantıda asgari ücret zammının ardından etiket fiyatlarıyla ilgili uyarıda bulunması sonrası Migros da yeni bir kampanyasını duyurmuştu. Ocak ayı boyunca un, yağ, çay, şeker, bakliyat, deterjan ürünlerinde Migros markalı dört yüz on dokuz üründe fiyat sabitlenmesine giden şirket aynı zamanda üç binden fazla markalı üründe ise sürekli indirim yapacak. Migros ayrıca yirmi üç farklı gruptaki tüm ürünleri kapsayacak şekilde yüzde yirmi beşten yüzde elliye varan indirimler sunuyor. Şok marketler Ocak ayında bin üründe fiyatları sabitledi. Şok marketlere yapılan açıklamaya göre pirinçten makarnaya, bakliyattan una, çaydan kahveye, şekere kadar patatesten soğana bir evin temel ihtiyaçları arasında belirlenen bin ürünün fiyatları şok marketlerde sabit tutulacak. Para piyasasındaki gelişmeler ise şöyle. Dolar yatay seyriyle on sekiz yetmiş altı T L, Euro on dokuz doksan beş T L, gram altın bin yüz on beş T L, bist yüz sıfır nokta altmış yedi kayıpla beş bin dört yüz seksen altı puan. Bitcoin on altı bin sekiz yüz yirmi beş dolardan alıcı buluyor. Piyasanın yönü ve ilgisi paralelinde gündemi yakından takip ediyoruz. Beğeni ve önerileriniz bizim için çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden çok teşekkürler. Yarınki bültende görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.